Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta isimler gözükmüyor ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Eksik kişiler bir Exchange hesabında saklanıyorsa hesap yöneticiniz WhatsApp'ın veya diğer uygulamaların kişilerinize erişmesine izin vermiyor olabilir. Bu sorunu çözmek için Exchange hesabınızdaki kişileri telefon rehberinizde veya iCloud'da kopyalayabilirsiniz. İsimler gözükmüyorsa mesela kişiler yerine ya da telefonum yerine başka bir uygulama kullanıyorsanız, harici bir kişi kaydetme programı kullanıyorsanız ve bu programla WhatsApp birbirine uyumlu değilse, yani bu program WhatsApp'ta bu programı görmüyorsa isimler gözükmez. Mutlaka WhatsApp'ta isimlerinin gözükmesini istediğiniz kişileri telefon rehberinize kaydedin. Rehberi açın, rehbere kaydediyorsunuz. Hala isimler gözükmüyorsa WhatsApp'ı güncelleyin. Onun dışında tabii ki WhatsApp'ın kendi ayarlar bölümünden de istediğiniz kişinin ismini düzeltebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.